Diğer boyutundan da düşündüğümüzde maalesef bazı kişi ve çevreler de insanlara e, anlattıkları dinde mutlaka e, Allah'la aralarında bir evliyanın, bir Allah dostunun olması gerektiği, hatta dua ve tövbe yaparken bile mutlaka onlar üzerinden Allah'a dua ve tövbe edilmesiyle ilgili bir takım iddialarda bulunuyorlar ve işte bu konuda okuyup araştırmayan ve Allah'ın ayetlerine haberdar olmayan bir takım kardeşlerimiz de maalesef bunlara kanarak Allah'la aralarına bir takım kişileri farkında olmadan sokuyorlar.
Yani işte bu doğru bir Allah tasavvuruna sahip olmamanın insanı ne hallere düşüreceğinin bir göstergesi. Yani Allah bir, bir veli, veli dost demek. Böyle velilik diye öyle özel bir kurumumuz yok bizim yani. Niye yok? E ben şimdi ayetler söyleyeyim. Ayetlerden bakalım. Bakalım ne diyor? Bakın Tevbe suresinin yetmiş birinci ayeti. Diyor ki vel müminune vel müminatu ba'duhum evliyâ'u ba'dın. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin evliyasıdırlar.
Dostudur.
Dostudurlar yani. Müminsek dostuz birbirimize. Biz mümin olarak birbirimize dostluğumuzu ilan edeceğiz ki sonra Allahu Teala bu dostluğu onaylasın. Bakın kimin bizim dostumuz kimdir'i Allah bize öğretiyor. Nerede? Maide suresinin elli beşinci ayetinde. Buyuruyor ki Estağfirullah. İnnemâ veliyyüküm. Sizin dostlarınız, sizin dostunuz sadece şunlardır. İnnemâ ile başlayan cümle böyle vurgulu bir mana verir. Sizin dostunuz sadece şunlardır. Bir, Allahu, Allah ve Resuluhu, peygamberi vellezine amenu, iman edenler. Demek ki iman edenler dostumuzmuş. Veli işte bu. Evliya işte bunlar yani. Kimdir bu müminler? Ellezine yukimune salate, namazı dosdoğru kılanlar ve yutune zekate, zekatı tam verenler ve hum rakiune, ve Allah'ın huzurunda boyun bükenler. İşte dostlarımız bunlarmış. Bakın bun, biz veliymişiz birbirimize. Allah velimiz, peygamberimiz velimiz, namaz kılıp zekat veren ve Allah'ın huzurunda boyun büken müminler velimiz. Nereden biliyoruz bunu? Maide suresi elli beşinci ayetten. Biz birbirimizin bu anlamda dostu olmayı başarabilirsek, Yunus suresi altmış ikinci ayet gereği Rabbimiz kendi dostluğunu bize e, ilan ediyor. Buyuruyor ki Yunus suresi altmış ikinci ayet. Ela, dikkat edin. İnne evliya Allahi. Allah'ın dostları var ya, Allah'ın velileri. La havfun aleyhim. Onlara hiçbir korku yoktur. Ve la hum yahzanune. Onlar hüzünlenmeyecektir de. Peki kim bunlar?
Ellezine amenu. Mümin olanlar ve kânû yettekûn ve muttaki olanlar. Demek ki velilik denen şey böyle ayrı birkaç insandan oluşan özel birkaç kişiden ibaret herhangi bir e, ne diyelim e, adı sanı limiti belli olan bir, bir özel grup değil. Müminler hepsi birbirinin dostudurlar. Birbirlerinin velisidirler. Eğer biz birbirimize veli olabilirsek, bugün işte e, hala başlayamadık e, üçüncü cüzün ayetine, Ayetel Kürsi'ye. O Ayetel Kürsi'den iki ayet sonra iki yüz elli yedinci ayeti var Bakara suresinin. Orada Allahu Teala buyuruyor ki Allahu veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin velisidir. Yuhricuhum minez zulumati ilen nur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır Allah. Vellezine keferu. Kafirlere gelince evliyauhum, onların evliyası da dostları da et-tağutu. Tağut, azgın, şeytan, şeytanımsılardır ki yuhricunehum. Onlar da kendi dostlarını çıkarırlar minen nuri ile zulümati.
Tam tersi.
Onlar da aydınlıktan karanlıklara insanları çıkarırlar. Ulaike ashabun nar. Bunlar neticede cehennemliklerdir. Hum fiha halidun. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Buraya şunun için geldim. Sordunuz, dediniz ki hani Allah'ın veli kulları var. O veli kullar insanları Allah'a yaklaştırırlar filan diye. Öyle bir iddia var. Ya da ne bileyim işte birine bağlanma ihtiyacı filan. Bizim bağlanacağımız kişi neticede peygamberimizdir. O da vefat etti. Onun bize bıraktığı bağ Allah'ın kitabıdır. Kur'an-ı Kerim. Biz buna, buna metin olarak buna bağlanacağız. Hayat uygulamaları olarak da peygamberimizin uygulamalarını kendimize rehber edineceğiz.
Allah'ın ipine sarılacağız yani.
Allah'ın ipi, yani ip, ip Kur'an-ı Kerim'de Kur'an için kullanılıyor. Ve atasimu bihablillahi diye Ali İmran suresi yüz üçüncü ayette geçiyor. Hablullah, Allah'ın ipi. Peygamberimiz o ipi tarif ederken buyuruyor ki Hablu el Kur'anu huve hablullahi. Allah'ın ipi dediği şey Kur'an'dır. Buna sımsıkı sarılacağız. E bu bizim dostumuz olacak. Diyor ki şeyde İttebi'u ma unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size indirilene tabi olun. Araf suresi üçüncü ayette Rabbinizden size indirilene, bu vahye tabi olun. Ve la tettebi'u min dunihi evliyâe. Bunun dışında başka dostlar edinmeyin. Başka dostlara tabi olmayın.
E şimdi ne bileyim kaç tane ayet okuduk. Bu kadar ayet adamı ikna etmeyecekse ona daha yapacak bir şey yok. Dua kalıyor geriye.
Hocam tabii bu, bu ayetleri işte inşallah izleyenlerimiz, kardeşlerimiz dikkate aldıkları zaman birileri kendilerine e, Allah sizi dikkate almaz, işte e, siz günahkarsınız ancak siz böyle bir Allah dostu üzerinden Allah'la bağ kurabilirsiniz dediği zaman bu ayetleri inşallah e, hatırlarına getirsinler.
Evet, bu ayetleri okusunlar.
Hatırlarına getirsinler.
Evet evet. Yani
Ve mümkünse bunu